Evet. Bu arkadaşlar da her türlü taytlar, maytlar aklına ne gelirse hepsi var. Tişörtler bile var bak.
Evet, 75, 75, 75, 75.
Evet. Abi Kaç senedir bu meslektesiniz siz ya?
Evet, 75 liraya. 13 senedir dayıcım.
13 senedir.
Tabii ki.
Memleket neresi sizin?
Atlantı. Adana
Atlant. Adana Atlant. Ulan oğlum orası.
Aynen öyle dayı.
Tehlike lan.
Yok dayı, biz temizlerden.
Ya vallahi ya Bozkurtlu ya da Atlantılı.
Yok yok, biz temizlerdeniz, biz sakinlerdeniz.
Neyse şu Atlantıyla şöyle bir şey yapalım, döndürelim. Döner mi hiç bakalım. Dönmüyor ya. Niye dönmüyor? Şöyle yapsak olur mu? Belki şöyle görürüz. Atlantılı kardeşler bak şöyle bir resim çıktırıyoruz. Evet, görüyorsunuz değil mi sayın seyirciler? Beğenip abone olmayı unutmayalım.
Tabii ki.
Ve pazar dediniz miydi? İlk evvela bu Atlantının yanına gelin.
Evet, heyecanlı spor giyim. Semt pazarlarında. Buyurun gelin.
Her şey var bak. Tişörtler, mişörtler anladın mı? Ucuz. 60 lira da var. 150 lira da var. Anladın mı? Bol bol gelin.
Kampanya. Biz de kampanya hemşerim.
Ya, kampanya, hepsi kampanya.
Menfaat uğruna, insanlık uğruna kampanya.
Anladın mı? Buyurun gelin, buyurun gelin. Teşekkür ederim.
Evet, alın, alın.